Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim çok şükür. Rabbime şükürler olsun arkadaşlar. Rabbim herkese iyilik, sağlık versin. Ben bugün tavuk köftesi yapacağım biraz. Bir göğsün yarısı arkadaşlar. Şöyle haşladım. Haşlanmış olarak. Bir de küçük şöyle orta boy soğan. Bunları şimdi robotta çekiyorum arkadaşlar. Şöyle çekelim. Bismillahirrahmanirrahim. Soğanları da koyuyorum. Soğanlarla birlikte tavuğumu çekiyorum arkadaşlar. İlk defa yapıyorum arkadaşlar. Deneyeceğim. Hep birlikte göreceğiz nasıl olduğunu. Elimde böyle az az malzemelerim vardı. Hem değerlendirmek istedim hem yapmak istedim. Bismillah. Biraz gürültü oluyor ama kusura bakmayın. Bakalım. Evet, oldu, yeterli. Şöyle döküyorum arkadaşlar. Çektiğim tavuğu şöyle kaşıkla da sıyıralım. İçindekileri. Şöyle. Evet. Şimdi bir parça şöyle ekmeğim var. Ekmek çekeceğim yine, onu da robotta çekeceğim arkadaşlar. Ekmek katacağım biraz içine. Şöyle. Ekmeğimi de rondoda çekeceğim. Bakalım. Biraz daha çekmem lazım. Şöyle. Evet, ekmeklerim de oldu sayılır. Bir çevirim daha dönsün. Tamamdır.
Tamamdır. Onu da içine döküyorum arkadaşlar. Bu da yaklaşık 2 dilim diyelim ekmeğimiz. Şöyle. İçine neler katıyoruz? Baharatlardan. Buna maydanoz katma gereği duymuyorum arkadaşlar. Kimyonumuzu çıkartalım. Pul biberi. Biraz da nane atarız. Çok az nane atıyoruz arkadaşlar. Çok az atıyorum şöyle. Tat versin diye. Şöyle çok az pul biberi. Biraz daha ekledim. Çay kaşığı kadar pul biber arkadaşlar. Yumurta kullanmayacağım ben buna. Kimyon. Şöyle bir çay kaşığı kimyon koydum arkadaşlar. Evet. Şöyle. Kekiğini bol koymak istiyorum. Şöyle kekiğini de koydum. Evet arkadaşlar. Bir az, çok az zeytinyağı ilave etmek istiyorum. Yumuşak olması açısından. Yani yarım çay bardağı kadar zeytinyağı döküyorum arkadaşlar. Tuz atıyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar da karabiber koydum arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tuz koydum. Malzemem az olduğu için az kullanıyorum.
Şöyle arkadaşlar, bir haşlanmış patatesim var. Şöyle yarısını kullanıyorum. Patates koyuyorum içine. Ve elimle başlıyorum yoğurmaya. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle iyice yoğuruyorum. Patates olmadı, biraz daha ilave edebilirim. Haşlanmış patates, haşlanmış tavuk. Onları kullandım arkadaşlar. Haşlanmış olarak yani kullandım malzemelerimi. Biraz daha patates katabilirim. Siz de kendiniz kıvamını ayarlayabilirsiniz. Bir patatesin yarısı arkadaşlar. Patatesli yapmak istedim. Patatesli tavuk köftesi. Evet. Şöyle. Patatesleri de iyice ezdirelim. Evet. Şöyle toplandı gördüğünüz gibi. Şimdi şekil vermeye başlayacağım arkadaşlar. Şekil verdikten sonra pişireceğim. Hep birlikte pişireceğiz. Nasıl olduğunu hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar. Şöyle koyalım. Şöyle. Tabağımızı şöyle koyalım. Bunu da böyle alalım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köftelerim şöyle oldu. Şöyle gördüğünüz gibi normal anne köftesi. Bu da tavuk köftesi. Patatesli tavuk köftesi arkadaşlar. Şimdi birlikte pişireceğiz ve göreceğiz tadına, lezzetine ve içini size göstereceğim nasıl olduğunu. Salça da koymak isterdim aslında da böyle tavuğun renginde olmasını istediğim için böyle bıraktım.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi yapmaya devam ediyoruz. Bu arada ben tavamın altını yakayım. Tavam iyice kızgın olması gerekiyor arkadaşlar. Pişmesi için, yapışmaması için bir de şeye değişik herkesin. Ben bu tavada pişireceğim. O yüzden herkesin tenceresi farklı olabilir. Pişireceği farklı olabilir. Evet arkadaşlar, şöyle çok az bir şey yapmak istedim. İlk defa yapıyorum arkadaşlar. Hep birlikte deneyeceğiz, yiyeceğiz. Çiğsini duymuştum ben arkadaşlar. Çiğ tavuktan yaptıklarını. Ama ben elimde malzemelerimi de böyle değerlendirmek istediğim için öyle gördüğünüz gibi malzemelerimi de değerlendirmek istediğim için haşlanmış olarak yaptım arkadaşlar. Yani fark etmez, haşlanmış da olabilir. Evet, az kaldı. Şöyle yapmaya devam ediyoruz. Evet. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Çıktığı kadar. Bu iki kişilik. Yani iki kişilik köfte çıktı bundan arkadaşlar. Tabii ki ben göğsün bir tarafından kullandım. O yüzden iki taraf kullansanız 4 kişilik falan çıkar. Ya da kullanacağınız malzemenizi daha fazla kullanırsanız daha fazla çıkar. Malzemeye göre arkadaşlar. Evet, böyle. Böyle. Evet, şunu kaldıralım. Ellerimi yıkayayım ben burada şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köftelerim bu şekilde aldı. Şimdi kızartma bölümüne geçiyoruz arkadaşlar. Evet, altını yakıyoruz. Bir dakika. Ocakta hafif. Allah Allah. Evet. Hayret. Bakacağım şimdi ona. Elimdekini bırakayım.
Tam oturmamış herhalde. O yüzden şöyle yakalım bakalım. Heh, yandı. Tamamdır. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle biraz yaklaştırayım tavama doğru gelelim. Evet arkadaşlar. Şöyle biraz tavam kızsın altı. Yağsını da ilave edeceğim şimdi. Evet. Yağsını da döküyoruz. Şöyle bismillah. Bakın. Evet, tenceremizin kızmasını bekliyoruz. Köftelerimiz böyle. Alalım buradan. Böyle köftelerimizi koyalım. Şimdi ben biraz kızmasını bekliyorum. Tavanın ısınmasını. Evet. Şimdi her yerine yedirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz daha yağ ilave etmek istiyorum. Gözüm az geldi. Şöyle kenardan. Böyle. Evet. Köftelerimi dizmeye başlıyorum.
Evet arkadaşlar, bunları haşlanmış olduğu için ben fazla pişirmeyi düşünmüyorum. Hafif böyle, çünkü malzemelerim hepsi haşlanmış. Mis gibi kokular geldi. Ağır bir ateşte, yani orta ateşte pişirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Birden yüksek ateş verdiğimiz zaman yanabilir. Bakın nar gibi kızardı arkadaşlar. Yumurta olmadığı için arkadaşlar biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Ben yumurta koymak istemedim. Böyle denemek istedim arkadaşlar. Herkes isteğe bağlı. İsteyen koyabilir ama ben koymak istemedim. Onun için herkesin isteğine bağlı yani. Az şuradan şöyle bastırayım onu da. Tamam. İyice altı kızarmaya başlamadan çevirmeyin mümkünse. Ben yine meraktan bakıyorum. Evet bak, çok güzel kızardı. Evet arkadaşlar, nefis görünüyorlar. Biraz acele etmem lazım bazılarına çevirmek için. Çok güzel kızarmışlar çünkü. Oy oy oy. Fazla yağlı da yapmak istemediğim için böyle ızgara tadında gibi bir şey.
oluyor arkadaşlar. Evet. Şöyle koyalım. Evet. Çok güzel kızardılar. Nar gibi kızardılar arkadaşlar. Şuna bir bakalım. O biraz dağıldı ama olsun. Yine de gayet güzel. Az yağla pişirmeye çalıştım arkadaşlar. Fazla yağlı olmasın diye. Bayağı da yağ çekti yani, ben az yağlı kullanayım dedim ama arkadaşlar bayağı da yağ çekti yani. Evet, ben ocağımın altını kapatıyorum. Köftelerim pişti. Şunu bir alt üst çevireyim. Daha iyi pişsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel kızardı köftelerim. Biraz daha kızarması lazım. Evet arkadaşlar, şöyle Köftelerimizi şöyle koyuyoruz. Şöyle koyuyoruz. Evet arkadaşlar, köftelerimiz oldu. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı köftelerim. Şöyle koyalım. Ve şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Siz de yapın arkadaşlar beğendiyseniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, size kırmayı, içini göstermeyi unuttum. Şuradan ben şöyle bakar mısınız arkadaşlar içerisine? Çok güzel oldu, harika oldu. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Çok lezzetli oldu. Ben ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Çok beğendim, çok güzel oldu. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Siz de yapın. Siz de yapın ve benim köfteme de yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şöyle içini bir daha göstereyim size. Bakın şöyle pişti arkadaşlar. Süper.